Merhabalar değerli arkadaşlar. Şu an burada görmüş olduğunuz çok güzel, şeffaf, değerli zümrüt gibi. Bak, yeşil mavi karışımlı çok güzel bir doğal taşımız elimizde. Bir de şu tepesine bakın. Doğanın, tabiatın, Allah'ın yaptığı güzellik. Şimdi görüyor musunuz? Şimdi biraz daha parlatmasını yapayım. Sanki buna bir adeten özel mühür bastırmışlar gibi. Evet, bu herhangi bir insan eliyle yapılmış bir şey değildir. Tamamen doğa. Taşımız beş santim kalınlığı, sekiz santim uzunluğu. Değerli arkadaşlar, tamamen şeffaf, orijinal, doğal bir taşımız vardır. Takı olur, koleksiyon olur. Almak isteyen arkadaşlar bizlere ulaşabilir. Taşın ışıkta da rengi böyle olur. Değerli arkadaşlar, görüyorsunuz. Hakikaten bu taş tamamen e, doğal ve orijinal bir taştır. Yine de böyle bir şey çekim anlayabilseniz. Yani çok şeffaf bir taşımız var. Yarım kilodur. Değerli arkadaşlar, almak isteyen arkadaşlar bir fiyat versinler. Anlaşırız, konuşuruz. İlk alanlara hayırlı olsun deriz değerli arkadaşlar. Evet. Taşımız gerçekten